Görünen o ki iki bin yirmi altı yılının modası haksız rekabet olacak. Her sektörde görmeye başladık ve bunların acılarını biz birer birer yaşamaya başladık. Herkese selamlar. Ben Kaan Arlı, yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine tatsız bir videoyla karşınızdayım. Haksız rekabet acısıyla birlikte yeni bir yasaklama talebi gündeme geldi. Bununla alakalı detayları paylaşacağım. Ancak haberin detaylarından önce kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beğeni, paylaşım, hype, yorum gibi şeylerle de destek verebilirsiniz. Deyip şimdi dilerseniz konumuza geçelim. TÜRSAB, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği kısa bir süre önce yaptığı açıklamayla birlikte kayıt dışı olarak gelen pazar hakimiyeti ve haksız rekabet gerekçesiyle birlikte aralarında Airbnb'nin de olduğu Airbnb, Expedia, GETYOURGUIDE, Hotels nokta com ve Trip nokta com olmak üzere on global ölçekli şirkete Türkiye'den erişimin kesilmesi gerektiğiyle alakalı bir serzenişte bulundular. Hatta dava açıldığı söyleniyor. Yani iş ilginç bir yerlere gitmeye başladı bu ülkede. Biliyorsunuz geçtiğimiz senelerde taksiciler Uber'de haksız rekabet dedi. Uber yasaklandı. E yakın zamanda hepimizin artık net olarak bildiği ve tanık olduğu bir Temu vakası var. Aslında Temu vakası demek yanlış olur ama yurt dışı alışveriş diyelim. Çünkü yerli üreticilerimiz, elektronik ticaret şirketleri buradaki haksız rekabeti kendilerinin aleyhine olduğunu düşünüp bu işlerin sonunu getirdiler ve haksız rekabeti artık ortadan kaldırdılar. Rekabet falan kalmayınca ortada da zaten fiyatlar aldı başını gitti. Şimdi benzer bir durumda TÜRSAB tarafından az önce söylediğim şirketler için dile getirilmiş durumda. Airbnb, Hotels nokta com, Trip nokta com, MUSEMENT, onun dışında bakıyorum GETYOURGUIDE gibi büyük ve global ölçekli sayfalarda, sitelerde Türkiye'den erişim kesilmesini istiyorlarmış. Çünkü kayıt dışı bir olay varmış, işte vergisizlik olayı varmış. Ben metni birazcık size okuyayım, ekranda da göreceksiniz zaten. bin altı yüz on sekiz sayılı kanun uyarınca Türkiye'de satış, pazarlama, tanıtım ve rezervasyon hizmetlerini yürütme yetkisi TÜRSAB üyesi olan seyahat acentalarına münhasır bir haktır. Yani burada diyor ki kardeşim, turizm cenneti Türkiye'de, parayı sadece biz yeriz. Parayı istediğimiz yere biz dağıtırız, komisyonumuzu istediğimiz gibi alırız ve istediğimiz fiyattan istediğimiz turisti, yerli yabancı turisti söğüşleriz. Benim anladığım bu metinden bu. Devamında şöyle demiş: Türkiye'de herhangi bir şirket kuruluşu gerçekleştirmeden kayıt dışı olarak pazar hakimiyetiyle herhangi bir kurula tabi olmadan belgesiz, vergisiz ve denetimsiz biçimde faaliyet gösteren adı geçen şirketler tüketicilere kolaylık sağladığı aldatmacasıyla pazarı kontrol etmekte ve tüketicilerin hak arayabileceği hukuki muhatap dahi bulundurmamaktadır. Yani burada da diyor ki bu on tane büyük şirket Türkiye'de ofisleri yok, vergi vermiyorlar ve tüketicilere kolaylık sağlıyorlar ki bence gerçekten sağlıyorlar.
İşte bunlardan rahatsız olmuş TÜRSAB. Benim de ilk sorum şu: TÜRSAB üyesi acenteler, seyahat şirketlerinin vergi durumu. Ben bunu çok merak ediyorum. Yani her biri ne kadar vergi vermiş, vergisiz geçirdikleri yıllar neymiş? Bunları bir açsınlar, ortaya döksünler, ondan sonra konuşsunlar vergisizlik üstüne. Kullanıcı deneyimi noktasına gelince de ya da memnuniyet noktasına gelince de ben kesinlikle katılmıyorum TÜRSAB'ın söylediği şeye. Çünkü yerli seyahat acentaları, yerli seyahat şirketlerinin ne gibi fiyatlar çaktığını biz yaz dönemlerinde zaten görüyoruz. Türkiye'den bir otel ve tatil rezervasyonu yapıldığı zaman çıkan fiyatla Avrupa'dan bir rezervasyon yapmak istediğiniz zaman çıkan fiyatlar veya Türk müşteriye rezervasyon yapmamalar, otele almamalar, bunlar hep sizin üyelerinizin, TÜRSAB'ın içindeki üyelerin yaptığı şeyler. Bunları hepimiz görüyoruz. Yabancı pasaportla otele girdiği zaman herhangi bir sorun yaşamayıp Türk pasaportuyla girmek istediği zaman otele alınmayan insanların milyonlarca şikayetleriyle dolu internet. Yani o yüzden bunları geçiniz arkadaşlar. Buradaki olay biz pastayı kaptırmıyoruz mesajı aslında. Kaptırmak istemiyoruz çünkü kaptırmışlar, öyle görünüyor ki. Nasıl oldu? Taksiciler Uber'e veryansı yaptı. Onun dışında işte bir dönem Martı Tag başladı. Şimdi taksiciler önüne gelenleri dövüyor falan filan, öyle bir şeyler var Martı Tag'la alakalı. Elektronik ticaret şirketleri Amazon'un, Temu'nun avantajlı fiyatlarından rahatsız oldu. Yerli üreticiler Temu'da insanların üç yüz beş yüz liraya alabileceği ama kendilerinin de üç bin beş bin liraya satabileceği ürünlerin kendilerinden satılamamasından dolayı rahatsızlık duydular. Ve ne oldu günün sonunda? Temu tamamen Türkiye'de satışını kesti. Yani yerel depo dışında artık Temu'nun herhangi bir satışı yok. E şimdi aynı kısıtlamayı Airbnb, Expedia, Hotels Trip nokta com vesaire vesaire on tane büyük şirketin üstüne yıkmaya çalışıyorlar. Yani ben günün sonunda şunu söylüyorum TÜRSAB'a veya bu işlerle alakalı yorum yapacak kişilere. Benim fikrim şu. Kardeşim, sizin hizmetiniz bu on tane siteden iyi olsun. Müşteriler de, turistler de, seyahat etmek isteyenler de buralara girmek zorunda kalmasın. Mesela bununla başlayın. Yani bunları yasaklayarak ne elde edeceksiniz? Gerçekten çok merak ediyorum. Ama günün sonunda bu yasaklar birilerinin ya da belli sektörlerdeki birilerinin her rahatsız edişi ya da rahatsız oluşu sonrasında karşımıza çıkıyor. Ve bizim teknolojiye, imkanlara erişimimiz bir şekilde kısıtlanıyor. Yani gerçekten ilginç bir konu. Yani burada şunu da dememişler. İşte gelsinler Türkiye'de ofis açsınlar. Yok, doğrudan iletişim kesilsin. İşte erişim kesilsin. İnsanlar buralardan e, seyahat planlarını yapamasın, otel satın alamasın ya da ne bileyim bu tarz hizmetlerden uzak kalsınlar. Sadece TÜRSAB'ın üyesi olan yerlere paraları bayılsınlar. Para tamamen içeride kalsın. Yani açıkçası Burası bir teknoloji kanalı ama bunlar da teknolojinin belli noktalarında bizim erişimimizin engellendiği konular olduğu için birazcık bunlara da değinmeye çalışıyorum. Yani siz neler düşünüyorsunuz bu konularla alakalı? Gerçekten çok merak ediyorum ama iki bin yirmi altının başından bu yana işte yurt dışı alışverişinin limitlenmesi, Temu'nun tamamen sadece yerel depoya dönüşü, işte geriye baktığımızda Booking'in erişimin olmayışı, PayPal, Discord, yani yok oğlu yok. Hani normalde var oğlu var deriz yani bir şeyler için. Türkiye'de yok oğlu yok durumuna gitmeye başladı bu konu. Ve nedense hep işin ucu vergisizlik, kayıt dışı vesaire gibi yerlere gidiyor. Ya ben de dediğim gibi, az önce dediğim gibi merak ediyorum. TÜRSAB'ın bağlı olduğu, TÜRSAB'a bağlı olduğu acentalardaki vergileri çıkarsınlar döksünler arkadaş. Yani desinler ki bakın bizim üyelerimizin hepsi tertemiz bu konuda. Ya da desinler ki Airbnb'den veya Hotels nokta com'dan daha iyi hizmet veriyoruz. Daha uygun fiyat veriyoruz. İnsanlar da internette bu sitelere girmek yerine gelsinler bizim hizmetlerimizden faydalansınlar. Bunları diyebiliyorsanız yasaklayın abi bunları, tamam. Ama günün sonunda bakıyorsunuz dediğim gibi yani Türkiye'deki seyahat acentalarının yurt dışındaki seyahat acentaları veya bu tarz şirketler üzerinde yaptığı fiyatlandırma farklarını görüyoruz hepimiz yani günün sonunda. Hani bu işler nereye kadar gidecek bilmiyorum. İşte bir yandan teknoloji tarafında RTÜK e, video on demand servislerine yasaklar veriyor. Diyor ki işte küfür kıyamet var, yasaklayalım, yayınlatmayalım, ceza keselim. Ulusal kanallardaki diziler ortada. İşte ahlaki çöküşe sebep oluyormuş vesaire vesaire. Herkesin erişebildiği ekranlarda her şey serbest. Parayla satın alınan servislerde her şey yasak. Yani garip. Bu TÜRSAB'la alakalı, daha doğrusu TÜRSAB özelinde işte Airbnb, Hotels, Trip nokta com bu tarz, e, servislerin erişiminin kesilmesiyle alakalı neler düşünüyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Sizler de lütfen yorumlarınızı video altında paylaşın. Yani bir önceki videomda umarım bir sonraki videoda daha keyifli bir konuyla karşınızda olurum gibi bir temennim vardı ama bu temennim iki gün <laughs> sürdü sadece. Yine tatsız bir konuyla karşınızdayım. Umarım bir sonraki videoda daha eğlenceli, daha böyle tüketici odaklı, teknoloji odaklı bir konuyla karşınızda olurum. Son olarak da kanala abone olmayı, beğeni paylaşım, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İlgili olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınıza da kanalımdaki ve bu video özelinde paylaşırsanız çok güzel olur. O halde görüşmek üzere, hoşça kalın.